Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Ya sizi ben buraya bırakanın Allah Allah'ım sen yardım et bunlara ya. Köpekler uyuz ya. Nasıl da baksana nasıl bir uyuz olmuş üstü başı ya. Yemek faslına geçeceğiz. Köpeklere yine yemek yapıyorum. Ee, ciğer tamam mı? Karaciğer.
Şehir hayatını bırakıp, tamam mı? Bu köpekler için köye yerleştim. Bu köpeklerime gözümden, tamam mı? Şu gözüm var ya, gözümden daha iyi bakıyorum.
Köpekler gidiyor. Söylenecek çok fazla bir şey yok. Yani şu köpeği alacaksın buradan. Burada evlat gibi bakılan köpeği. Ben bunu Fatih'ten ayırt etmiyorum ya. Yazık değil mi ya? Yazık değil mi şu hayvana ya? Neyini, neyini şey yaptın yani? O çek, çekip kırptığın videoların ne, neyi amaçladın yani onlarla? Herkesin canı sıkkın. Rümeysa içeride ağlıyor. Fatih burada. Yani ne bileyim ya. Pek kolay değil gerçekten yani bir evladınızdan ayrılırsınız. Bu da aynı o şekil yani.